Toplumun refahı, insanın huzuru ve güveninin temini medeni bir hayatın olmazsa olmaz şartlarındandır. Gayesi ve hedefi ne olursa olsun, isterse terör eylemine kalkışan kişi ve örgütün sözde gayesi en ideal fikir, inanç ya da ideoloji olsun, eğer bu gaye ve hedefe ulaşmak için seçtiği yol, insan canı ve toplum güvenini, mal ve can emniyetini ortadan kaldırıcı bir rol olan terör eylemi ise, en büyük zararı o gaye ve hedefe, inanca ve sisteme ve onun samimi mensuplarına verir.
Terör, zaruri sebepler neticesinde yapılan savaştan farklıdır. Ve her dinde, her hukuki sistemde en ağır suçtur, kınanmıştır ve yasaktır. Konu ile ilgili şiir. Terör üretiyor her sözde diller. Öfke, nefret körükleniyor işte. Ne sükunet kalpte ne akıl başta, eller birleşmede değil kopuşta. Din iman adına can alınıyor. Ölen ve öldüren aynı sözdeler. İlahi kelamı ezip örseler, üstüne basandan utanıyor yer. Gelin bu yangını söndürelim ey. Yeniden kalp kalbe kenetlenelim. İçimizden bu nefreti sökelim. Fitneyi, terörü tekrar yenelim. Mustafa İlhan. Sözün özü.
Can azizdir. Hiçbir sebep ve gaye insanın canına, toplum huzuru ve güvenine kastetmenin sebebi ve mazereti olamaz. Hele ki din adına ve dini ifade, söz ve sloganlar arkasına saklanarak ortaya konan terör ve bozgunculuk faaliyetleri en büyük zararı en önce o dine ve o dinin samimi inananlarına verir. Allah adaleti ve iyiliği emreder. Terörü, kötülüğü, bozgunculuk ve azgınlığı da yasaklar. Bu nedenle hem aileler olarak hem de devletin ilgili kurumları olarak gençlerimize bu hususta daha bir dikkat, ilgi ve ihtimamla eğilmeli, onların böylesi sinsi tuzaklara düşmemeleri için gereken her türlü tedbiri almalıyız.
Terör ciddi bir insanlık suçu, dünya hayatında da sonsuz alemde de hem helalleşilmesi hem hesaplaşılması zordan öte imkansız derecesinde bir hak gaspıdır.